Bıktım kesilmesinden. Muslera hemen sevdiğim takım yani neydi ya? GS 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 yorumla açabildim sanki. Hep kesiliyor. Kesildiğinden videonun başlığı değişti. Benim tablet eski demiştim de. Eski olduğu buradan belli oluyor. Hep kesiliyor, mesiliyor. Direkt videolar kapanmıyor. Her videomu izleyin. Bay bay filan diyorum. Değil. Yani videoyu kapatıyorum. Bay bay deyip filan kapatıyorum. Arda Güler. Bugün ya Arda Güler zamancısıyım. Hem arkadaşlar şu çöpleri falan çöpe atıp hemen geliyorum. Allah.